Allah! Kaya ailesine bir güzellik daha ekleniyormuş.
Eltim hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Güzel eltim benim. Hemen kız analığı güzelliği de yüklenmiş he.
Neyi yaptın da geldin?
Kız eltim. Daha doğru söyle. Bu sefer ilk ben öğrendim değil mi? Bak hamileliği ıskaladım. Ne olur cinsiyeti ben öğrenmiş olayım ya.
Yani annemi ve çocukları saymazsak evet.
Tamam tamam onlar sayılmazsa oh be. En azından bir tanesinde birinci oldum. İsim neyin düşündünüz mü?
Yani düşündük. Kenan'ın hakkında bir isim var.
Tamam var da bana bak sende bir haller var. Ya sen havalarda uçuyor olman lazım. Ne oluyor? Kız yoksa.
Yoksa ne?
Ay döndü anam duydu kız olduğunu tabii. Hemen tutturdu benim adımı koyun diye değil mi? Vah eltim ya bizden sekti piyango size vurdu desene.
Yok canım öyle değil. Yani döndü annem aslında düşündüğümüz ismi sevdi. Kızımızın adı Çağla olacak.
Ay Çağla. Çağla Kaya. Ay çok güzelmiş. Vallahi hepimiz böyle doğadan isimler koymaya devam ediyoruz ha. Vallahi mis. Vallahi eltim ne yalan söyleyeyim. Ben de hep kız olsun diye dua ediyordum Allah. Ya erkek evlat çok zor biliyor musun? Ya geçen gün Yusuf bize evde çift kale maç yaptırıyordu. Ama kız öyle mi ya? Bebekleriyle oynuyorsun, etek giydiriyorsun, saçlarını okşuyorsun, tarıyorsun. Mis gibi vallahi. Ay ne oldu gene öyle birdenbire? Elif.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Çok korkuyorum.
Ay güzel eltim. Ne oldu? Ne üzülüyorsun böyle? Ah niye ağlıyorsun eltim ya? Şişt, bana bak söyle bana. Biz kardeşiz seninle. Bana söylemeyeceksin kime söyleyeceksin?
Doktor eğer doğuma girersem ölebileceğimi söyledi.
Nasıl ya? Her şey iyi diyordunuz ama.
Söyleyemedim, sakladım. Şimdi ben bu çocuğu aldıramam. Kenan çok mutlu, ben çok mutluyum. Sonunda aile olacağız.
Elif'im, Elif'im canım eltim. Korkma.
Cemile ben kızım olmadan yaşamak istemiyorum. Kokusunu içime çekmek istiyorum. O bize gönderilen bir mucize. Sarılmak istiyorum, koklamak istiyorum. Çok şey mi istiyorum?
Ben ne olursa olsun senin yanındayım tamam mı? Yalnız değilsin sen tamam mı?